Tacan da orta geldi orta. Kaleci çıktı, yumrukladı Ömer. Tazeleme şansı vardı aslında Tacan'ın. Merten oynadı ceza sahasında, Harun çevirdi. Vuruş geliyor Ömer. Mücadele. İleriye döndü Ömer'e. Ömer Kahveci. Alpay Koçak'tı. Kavisli sert orta Ömer. Çıktı aldı. Alpay Koçak'tı. Alpay kavisli orta Ömer çıktı aldı. Kaldı. İşte burada.
Alpay. Orta. Furkan'a doğru. Bıraktı maçın hakemi şimdi Bahattin Berke. Kaleci Miraç Acar. Miraç orta içeri Sinan. Kaleci Ömer. Berke bir kez daha Muhammed'in önüne orta içeri Harun'a doğru. Sinan da o bölgedeydi. Ömer çift yumruğu açtı. Turan oraya girdi. Boşta kalan top. Offside bayrağı. Ahmet Eren'e. Ahmet Eren orta. Kaleci Ömer çıktı. Doğru. Ahmet Eren orta. Ahmet kaleci.
Ömer Kahveci.
Berke yararlanamadı pozisyondan. Ömer hemen kullandı. Eliyle başlattı. İlhan Depe o bölgede. Onu Furkan karşı şansı olabilir. Harun Kavaklıdere. Harun orta. Kaleci Ömer. Spor dört beş oldu. Harun orta içeriye. Kafa gelmedi. Boşta Alpay. Kaleci Ömer. Bir kez daha Ahmet'e. Ahmet Eren orta içeriye. Sinan'a doğru. Ömer oldu. Harun koşuyordu. Ona gelmedi. Şimdi ileriye doğru Miraç Acar ve Alihan mücadelesi. Hasan. Hasan orta içeriye. Bahattin Berke'den önce kaleci Ömer Kahveci çıkardı. Şimdi uzaklardan bir orta şansı Sinan'a doğru. Miraç Acar. Miraç. Miraç. Kale. Miraç.